89.3 Radyonet, Net Yorum'da yine sizlerle beraberiz sevgili dinleyiciler. 2013 yılının son programında beraberiz. Ve bugünkü konuğum Saadet Partisi'den Serdivan Belediye Başkan Adayı Sayın Zeki DÜZGİDER. Sayın Zeki DÜZGİDER, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce Sayın diyorum ama daha sonra Zeki abi diye hitap edeceğim. Baştan söyleyeyim değil mi? İzin verirseniz.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz Zeki abi? Önce bir...
Teşekkür ederim. Öncelikle bizi dinleyenleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Onlara her iki dünyalarında saadetler diliyorum.
Evet. Şimdi Zeki DÜZGİDER, Zeki abimiz Serdivan Belediye Başkan Adayı Saadet Partisi'nden. Ben kısaca önce bir Zeki abimizi tanıtmak istiyorum. Önce kendi bir sözü var. Bilgili, başarılı, deneyimli, dürüst, özü sözü bir. 1956 Sakarya Söğütlü doğumlu Zeki abimiz. İlk ve ortaokulu Söğütlü'de okuduktan sonra 1971'de Kuleli Askeri Lise giriş sınavlarını kazanarak 1974 yılında mezun oluyor. 1974-1978 yılları arasında Kara Harp Okulu Elektrik ve Elektronik bölümünü bitirip 1978 yılında piyade teğmeni olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılıyorsunuz. Bundan sonra daha Zeki abi yaptığınız görevler dışında örneğin 1978-1979 piyade subayı ama daha sonra zannedersem sivil hayata geçiyorsunuz değil mi?
Evet.
1980'den sonra da Söğütlü Belediye Başkanlığı yapıyorsunuz. Bunu anlatır mısınız? Bu dönem ne yaptınız belediye başkanlıkta?
1980 12 Eylül 1980 tarihinde biliyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştu o zaman.
Evet. Darbe sonrasındaki belediye başkanlığı.
Evet, biz de Söğütlü'nün o zamanki yaşayan ilk ve tek subayı olduğumuz için, gerçi ben Silahlı Kuvvetler'den bir rahatsızlık neticesinde malulen ayrılmıştım ama sağlık nedenlerinden dolayı Söğütlü'de yaşıyordum o zaman.
Sağlık nedenlerinden dolayı
Sıkıyönetim Komutanlığı tarafından Söğütlü Belediye Başkanlığı'na atandım ben. 24 yaşındaydım o zaman, gayet genç.
tam genç döneminizde Zeki abi.
Yani evet. 24 yaşında belediye başkanı olduk. Belediyenin bile yerini bilmezken işte Allah yardım etti bize. Başarılı olduk. O gün Sakarya'da mevcut 24 tane belediye vardı yanlış hatırlamıyorsam. 24 belediyenin 23 tanesinin belediye başkanı birden fazla değişti. 2-3 kere değişen de var. Değişmeyen tek belediye başkanı olarak 1984'te yapılan seçimlere kadar görevde kaldım.
Evet, yani 1980-84 4 yıllık bir belediye başkanlığından sonra 84-1990 yıllar arasında Erzurum İli Sivil Savunma Müdürlüğü yapıyorsunuz.
Bu. Evet.
Daha sonra 90-96 Bursa İl Savunma Müdürlüğü, Sivil Savunma İl Müdürlüğü.
Evet.
1996-2001 Bursa Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü.
Daha sonra 2001-2002 Bursa İli Sivil Savunma Arama Kurtarma Birliği Müdürlüğü'nde emekli oluyorsunuz değil mi orada?
Müdürlüğü. Evet, evet, evet.
Daha sonra 2002-2004 Bursa Gürsu İlçesi Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü. Son olarak da 2004-2007 yıllar arasında da Boyner Tekstil Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü. Zeki abimiz 2008 yılında Serdivan ilçesine yerleşiyor. Evli ve iki kız çocuğu. Ve şimdi de kendisini siyasette göstermek istiyor değil mi Zeki abi? Peki o zaman şöyle bir soruyla başlıyorum. Neden Ser?
Siz sormadan önce bir şey saptamak istiyorum.
Buyurun.
Ben siyasette kendimi göstermek amacıyla siyasete girmedim.
Buyurun. Evet.
Hizmeti nasıl yapılacağını göstermek amacıyla siyasete.
Hizmet olarak söylüyorsunuz.
Evet. Hizmet nasıl yapılır? Yaşadığımız coğrafyada insanlara, Serdivanlar başta olmak üzere bunu göstermek amacıyla bir iddiamız var.
O zaman iddialı bir söz olarak yani siyaset değil, hizmet yapmak için, hizmet amaçlı değil mi?
Yani iddialı, evet, evet. Evet. Hizmet amaçlı, evet. Evet.
Siyaset için değil, hizmet amaçlı.
Asla bir ikbal beklentisi, bir makam peşinde de değiliz. Kaldı ki makam peşinde olsaydık zaten devlet memurluğunun üst kademelerinde, yöneticiliklerde bulundum. Ben o görevlerden emekli olmazdım yani. İyi kötü bir makam koltuğumuz vardı yani.
Evet. Peki Zeki abi neden Serdivan ilçesi?
Neden Serdivan? Biz Bursa'dan emekli olduktan sonra memleketimiz Sakarya. Benim eşim de Sakaryalı. Orada da güzel bir çevremiz vardı ama eşim işte kendi aile efradı burada olduğu için gidelim memleketimize, burada ölsek cenazemizi kaldıracak kimse bulamayız falan diye sitemler içinde eşimizi kıramadık. Kalktık Sakarya'ya taşınmaya karar verdik. Biz de Sakarya'nın hangi semtine taşınalım diye düşününce böyle dünyada birçok şehirler, birçok derken hemen hemen tamamı batıya doğru gelişir dünyada şehirler. Türkiye'de de bu böyledir, dünyada da böyle. Şehirlerin batı tarafları her zaman daha gelişmiştir, daha çok gelişir, gelişmeye daha müsaittir. Serdivan da Sakarya'nın batısında yer alan bir ilçe. Biz de dedik ki Serdivan'a yerleşirsek geleceği daha parlak. Sosyal anlamda da ekonomik anlamda da gelecekte işte çoluk çocuğumuza bırakacağımız bir miras olacaksa da Serdivan'da olsun diye düşündük. Serdivan'dan bir daire aldık, yerleştik Serdivan'a.
Peki bu Saadet Partisi'nden aday seçilirken sizden başka aday var mıydı? Yoksa bu nasıl sonuçlandı?
Başlarda yoktu. Sonra biz işte adaylık sürecinde alanda çalışmaya başlayınca bir sinerji
Bir sinerji ortaya çıktı diyorsunuz.
Bir sinerji ortaya çıkardık. Köylülerle, işte vatandaşlarla bir araya gelince işte yapacağımız şeyleri anlatmaya başlayınca bu işin cazip bir iş olduğu herhalde bir takım insanlar tarafından görüldü. Bir başka arkadaşımız daha çıktı aday adayı olarak. Sonra tabii çok sert bir rekabet olmadı. Yani sonuçta aynı partinin mensubu insanlar, arkadaşlar olarak bir temayül yoklaması yapıldı. Temayül yoklamasından bizim ismimiz ön plana çıktı. Ve adaylığımız genel merkez ve il başkanlığı tarafından açıklandı, tescillendi.
Evet. Şimdi Zeki abi, bu projelerini yapacaklarınıza geçmeden önce ben şunu sormak istiyorum. Şimdi Saadet Partisi'nin yerel anlamda Adapazarı'ndaki yerin nasıl? Yani oy potansiyeli açısından, ilkeleri, prensipler açısından neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Saadet Partisi bir kere bir kitle partisi. Şöyle bir bakacak olursanız Türkiye'nin 4. partisiyiz şu anda. Oy oranı %1, 1,5 olsa bile Türkiye'nin 4. kitle partisiyiz biz. Yani Saadet Partisi her zaman bir iktidar alternatifidir. Hiçbir zaman sadece muhalefet olsun diye siyaset yapmıyor.
Peki önümüzdeki seçimlerde de yine bir oy patlaması veya yine bir kitle partisi olarak ortaya çıkacak mı?
Ben Serdivan için bu beklenti içindeyim. Serdivan'da seçimi kazanacağımızı düşünüyorum. Buna da inanıyorum. Belediye başkanlığı seçimini Serdivan'da kazanacağız Allah nasip ederse. Bu da %50'nin üzerinde bir oyla olacak.
Peki güçlü adaylar yok mu Zeki abi? Örneğin iktidardaki partinin adayı, mevcut başkan,
Şu anda henüz açıklanmadı. Yani kesin olarak bir aday açıklanmadı. Mevcut başkan aday adayı ama kesin aday olarak açıklanmadı. Bilemiyoruz şimdi kimin aday olduğunu ama biz kim olursa olsun, aday kim olursa olsun kendimize güveniyoruz.
yani böyle bir potansiyel, böyle bir oy patlaması olabileceğini düşünüyorsunuz.
Olacak, evet. Yani ben bu seçimi %50'nin üzerinde bir oyla kazanacağımızı düşünüyorum.
%50'yle. Şimdi Zeki abi, o zaman ben yine sizin yazdıklarınızdan, söylediklerinizden yola çıkarak işte Serdivan ilçesinde yapacaklarımızdan bahsedelim.
Evet.
İlk başta şunu söylüyorsunuz. Üniversite kenti olan Serdivan'da bir kongre vadisi kurulacak.
Evet. Şimdi çıkış noktamız şu. Bir Davos köyü var, biliyor musunuz? İsviçre'de bir Davos var. Davos bir köydür aslında. Serdivan kadar bile değildir yani nüfus yapı olarak. Ekonomiyi ya tarıma dayandıracaksınız, ya sanayiye dayandıracaksınız, ya turizme dayandıracaksınız, ya ticarete dayandıracaksınız, bir şeye dayandıracaksınız. Serdivan'a bakıyoruz. Serdivan'da sanayi yok.
Tarım var. Tarım biraz geri kalmış. Şimdi zaten orada göreceksiniz. Projelerimizin içinde tarımı da geliştirecek, kalkındıracak projelerimiz var bizim ama daha üst düzeyde Serdivan'ı bir akademiler, üniversite kenti Serdivan bir kere. Yani her şeyden önce uluslararası bir kongre vadisi kurup bilimsel akademik kongrelerin Serdivan'da yapılmasını sağlamak. Üniversiteyle işbirliği yaparak dünyadan yabancı bilim adamlarının Serdivan'a gelmesini sağlamak.
Evet.
Bunların burada bilimsel bildiriler sunmalarını sağlamak gibi bir altyapıyı hazırlayacağız. Tabii bunun yanı sıra turizme de bir katkısı olacak bu hareketin. Çünkü bu bilim adamları yanlarında gelen insanlar burada bir yerde barınacaklar. Dolayısıyla bir otel ihtiyacı doğacak. Bunlar yemek yiyecekler. Bir yemek yeme yeri, güzel bir, nezih bir yemek yeme yeri. Arz talep doğrultusunda bunlar ortaya çıkacak. Yani biz bunları yapacağız demiyoruz ama bu liberal ekonominin gereği, kuralı bu. Arz talep. Arz talebi talep arzı getirir diyelim yani o şekilde tersten.
Buna göre.
Ona göre.
Evet, anlaşıldı. Bir de Zeki abi, bir de diğer belediye anlamında şunu söylüyorsunuz. Ruhsat harçları indirilecek diyorsunuz. Her mahalle bir belediye hizmet masası konulacak. Burada neyi kastediyorsunuz?
Tamam. Şimdi ruhsat harçları şöyle indirilecek derken tabii devletin çıkardığı imar kanunlarında ruhsat harçları taban ve tavan limitler konulmuş. Bunların arasında belediye meclislerinin tespit ettiği bir rakam üzerinden bir metrekare başına bir harç alınıyor belediyeler tarafından. Bu belediyelerin önemli bir gelir kaynağıdır bu.
Evet.
Ancak şimdi 200 metrekare arsası olan bir vatandaş 100 metrekare veya 99 metrekare alanında bir kendisine sadece bir daire yapacak ise bu vatandaşımız proje inşaata başlamadan daha 15 bin lira gibi 15-20 bin lira arası bir rakam daha kazmayı vurmadan masraf yapıyor. Bunun içinde ruhsat harçları, yani ruhsat harçları yüksek bir yer tutuyor.
İşte yüksek bir meblağ, değil mi? Yüksek bir meblağ.
İşte yapı denetim harcı şu bu.
Evet.
Proje masrafı var. <coughs> Biz bu evlerden çok cüzi bir, yani tek ev yapıyorsa bir vatandaş 99 metrekareyi geçmezse yapı denetime de tabi olmuyor biliyorsunuz imar kanunu gereği. Vatandaşı külfetten kurtarmak. Yani bir atımlık barutı olan bir insana bir darbe vurmamak için bu ruhsat harçlarını o anlamda aşağı indirdik.
Yani daha doğrusu daha çok kolaylaştırıcı maddeler.
Yani kolaylaştıracağız yani. Evet.
Peki bu, evet, hizmet masası derken.
Şimdi hizmet masalarını şimdi belediyelere giriyorsunuz. Yani Her belediyenin girişinde hizmet masaları var. Vatandaş geldiği zaman müracaatını bu masalara yapıyor. Bazı belediyelerde 3 masa, bazı belediyelerde 5 masa, bazısında 10 masa. Serdivan Belediyesi'nin girişinde de 7-8 tane masa var. Ya da eleman var diyelim. Ama şimdi Dağ Yoncalı diye bir köyümüz var bizim. Bu 2014 seçiminden sonra mahalle statüsüne geçecek bunlar. Beşevler var uzak. Aşağı Dereköy, yukarı Dereköy var uzak. Bu köylerin ulaşım problemi de var. Belediye ile ilgili bir problemi olan bu vatandaşlarımız belediyeye gelmek için ikişer vasıtayla geliyor. İki de dönüş 4 vasıta. Birer buçuk liradan 6 lira para veriyor. Olan var, olmayan var. Kaldı ki sorup da cevap alacağı basit bir konuysa eğer bunun için masraf etmesine de gerek yok. Biz dedik ki bu hizmet masalarını mahallelere kuralım. Aynı belediyenin girişindeki o hizmet masalarını oradan kaldırıp her mahalleye bir tane hizmet masası kuralım.
Bunu mahallelere kurmayız.
Vatandaşım benim kimsesiz, yalnız başına yaşayan ninem, dedem, kendisi gelsin oradaki görevli, hizmet masasında görevli belediye elemanına müracaatını yapsın. Yardım alacaksa yardımını alsın. Nüfusta işi varsa nüfustaki işi çözülsün. Yardımcı olalım anlamında söylüyorum. Yani biz nüfusla ilgili bir iş yapacak halimiz yok ama.
Yani yeni bir düşünce, güzel bir düşünce aslında Zeki abi, değil mi?
Yani şimdi biz şeydeki broşürümüzün arka kapağında şeffaf, sosyal ve hizmetkar bir belediyecilik anlayışını öngörüyoruz. Hizmetkarlık budur. Ben makam odasında bekleyip de vatandaş gelsin benim ayağıma da öyle derdini çözeyim diye bekleyen bir insan değilim. Ben yerinde sorunu dinleyip yerinde çözmeye çalışacağım. Buna taraftarım. Hizmetse böyle hizmet olur. Kaldı ki Serdivan Sakarya'nın lokomotifi olmaya müsait, lokomotifi olmalı dediğimiz bir ilçedir.
Evet. Bunun dışında bir de evlenecek veya muhtaç, yani durumu iyi olmayan gençlere de gerekli yardım yapılacağını bir sosyal devlet anlayışı gereği yapılması gereken şeylerden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra herhalde bu da çok sorun, gündemde de olan, önceki yıllarda da çok konuşulan bir konu bu kadastro yolları kullanılabilir hale getirilecek derken.
Şimdi kadastro yolları normal arazide kadastro paftaları çizilirken tarlalar, araziler yani vatandaşın sahip olduğu gayrimenkuller arasında gidiş gelişi sağlamak üzere kadastro yolları bırakılmıştır. Bunlar kadastro paftalarının haritalarda mevcuttur bu yollar ama bazı vatandaşlar bu tarlasının başına gelen bu yolu sürüp tarlasına katmış.
Yani kendisine dahil ediyor, kendi sınırlarına dahil ediyor.
Evet, kendi arazisine dahil etmiş.
Bu yoldan istifade edecek o tarladan sonraki vatandaşlar yoldan istifade edemiyorlar. Belki geçirmiyor adam yani, bilemiyorum onu. Çünkü böyle bir sıkıntılar var. Burada vatandaşlar dinledikten sonra böyle bir şey
Ki bir de Serdivan imara çok müsait olduğu için yani bu tür sorunlar da çok yaşanıyordur.
işte batıda olması dolayısıyla Serdivan çok hızlı gelişen bir ilçe.
Özellikle inşaat sektöründe.
İnşaat anlamında da çok hızlı gelişen. Biz belediye olarak bu inşaatın hızının önüne geçmemiz lazım. Yani müteahhitler geliştirmesin Serdivan'ı, biz geliştirelim. Bizim koyduğumuz kurallar çerçevesinde yapılacak yatırımlar yapılsın diye düşünüyoruz.
Evet. Yine önemli bir sorunlardan ki hemen hemen her ilde de bu sorun var. Üniversiteyle ilgili. Öğrenci yurtları.